Sevgili izleyenlerim, arkamda gördüğünüz Gökçedere beldesi. Bayburt ili Demirözü ilçesine bağlı Gök, e, Gökçedere beldesi. Gün geçtikçe güzelleşen, gelişen, serpilen bir beldemiz, gelişme gösteren bir beldemiz. Çalışmaları tabii ki yakından takip edeceğiz. Bu güzel çalışmaların inşallah başarıya ulaşmasını diliyoruz. Ve Gökçedere beldemiz aynı zamanda bir kültür beldesi de. Çünkü Gökçedere medreseleri var içerisinde. Tamir, tadilat geçiriyor. Sizlerle ne yapacağız? Dıştan görüntüledik, paylaşacağız. İnşallah bittiğinde de içerisinde ne yapacağız? Sizlerle paylaşacağız. Ee, son halini. Ki inşaat halinde, çalışmalar halinde, tamir tadilatta bir paylaşım yapmıştık bu konuda, bir e, medreselerimizi şey yapmıştık. Yanında da e, han ve hamamı var. E, İnşallah umuyor ve bekliyoruz ki oralarda e, tamir, tadilat e, görsün, ortaya çıkarılsın. E, dediğimiz gibi Gökçedere, e, Gökçedere beldemiz aynı zamanda da bir kültür beldesi e, diyebiliriz buna.
Beldemizden Köse'ye kese bir yol vardır. Ee, şu karşı konutların, son evlerin oradan e, gidiyor. Belediyemiz şu an orayı genişletme, yol genişletme çalışmaları ne yapıyor? Ee, sürdürüyor orada. Evet, üstte de güzel bir ormanlık alanı var inşallah. Ee, daha da genişlese, o boşluk alanlarda oluşturulursa, ağaçlandırılırsa çok daha da güzel olur tabii ki. Ha, beldemiz bu yazın, belde, belediyemiz, belde belediyemiz bu yazın e, bir kısım yollarda genişletme çalışmaları e, yaptı. E, ne yaptı? E, daralan, dar olan bölgeleri, e, yolları genişletti. Güzel çalışmalar yapıyor beldemizde belediyemiz. E, teşekkür ediyoruz biz Başkanı Yavuz Bakır kardeşimize. E, teşekkür ediyoruz. Gerçekten güzel çalışmalar ve hep sahada olan bir başkanımız. Çünkü tabanda da nereden geliyor? E, belediyecilikten geliyor. E, onun için çizmeler hep ayağında, sağ olsun hep çalışıyor. Evet, bu yol ileri doğru ne yapacak? Devam ettirilecek. Şöyle e, ileriye dönük devam ettirecek. İşte taşlar da herhalde onun için dökülmüş. E, bu yürüyüş yolu e, ta üste kadar devam edip e, sürdürülecek. Gölet tamamen yürüyüş bandına dönüştürülecek. Onu da buradan vurgulamış olalım. Onu da buradan vurgulamış olalım. Evet, su dolu yerler çekilmiş tabii. Gördüğünüz gibi. Şöyle sırt tarafımız e, güneş almış olsa da şöyle gölete de bir ben çevirmek istiyorum. Tabii görebilirsek göleti. Çünkü e, güneş karşı cephemizde biraz zor görünür artık. Evet, bu yol dediğimiz gibi karşı tarafı da etrafında ne yapacak? Hep kapsayacak. İnşallah olur, güzel olur diye söyleyelim.
Evet, karşı taraf yemyeşil oldu. Gerçekten her taraf yemyeşil. O e, düğün salonunun önü, lokantasının o taraf komple hep yeşerdi. Güzel oldu. Sevgili izleyenlerim, evet. Geçtiğimiz haftada Arpalı beldemizi belediye başkanımızla birlikte tanıtmıştık. Bu haftada Gökçedere beldemizi ne yaptık? Elimizden geldiğince e, tanıttık. Her bir şeyiyle, dilimizin döndüğünce, gücümüzün yettiğince e, tanıtmaya çalıştık. Tabii ki siz takipçilerimiz de şunu unutmayın. Lütfen bu bütün bu çalışmalara yorumlarınızla destek verin. Tamam, sağ olun, teşekkür ediyorum, izliyorsunuz. Rekor kırar şekilde izlenme oranı var. Ama e, çalışan efendim e, yetkililerimize de yaptığımız bu haberlerin altında izlerken de bir iki cümleyle bir teşekkürü de yapın. E, teşekkürü e, öyle basite, hafife almayın. İnsanlar da tabii ki e, şey yapmak ister, yani e, onur edilmek ister, takdir edilmek ister. E, bunu da çalış, çalışanlarından, belediye başkanlarımızdan e, esirgemeyin. Yani e, böyle izleyip geçmeyin lütfen. Rica ediyorum ben. E, mesajlarınızla belediye başkanlarımıza, köyleri haber yapıyoruz, muhtarlarımıza e, destek olun, destek verin ki daha güzel şeyler yapılsın. Onlar da ya bak insanımız da vefasız değil, bak biliyor, e, çalışmaların şeyini e, görüyor diye ne yapsın? E, şöyle bir onur edilsinler, e, kamçılansınlar, heyecanlansınlar biraz. E, hep izlemeyle olmaz. E, bu serzenişleri de ben e, ne yapayım? Bütün e, izleyicilerime, takipçilerime ben e, bulunum. E, şunu da söyleyelim. E, şu an biz Haber altmış dokuz dergisi olarak çalışıyoruz sahada. Efendim, e, bunun altını çizelim. otuz yedi yıllık bir dergimiz, Haber altmış dokuz dergisi. E, ve elimizden geldiğince, gücümüz yettiğince ne yapacağız? İlimizi, memleketimizi tanıtmaya, e, Gayret göstereceğiz ve gösteriyoruz. Ee, şunun da altını çizeyim. Biz Haber altmış dokuz dergisi olarak biz kültür dergisiyiz. Ee, kültür dergisiyiz. Bunun altını ben çizeyim. otuz yedi yıldır bu prensiple biz çalıştık. Ee, Haber altmış dokuz dergisinin ulaştığı noktalar, e, ondan da bir bahsedeyim ben. Ee, çok geniş. Efendim, e, Bayburt'un nerede derneği varsa hepsine Allah'ın izniyle ulaştık. otuz yedi yıldır e, iş adamlarımıza, derneklerimize, e, Avrupa'da dahil buna hep ulaştık. Bayburt'un kültürünü, tarihini ne yaptık? Hep verdik. E, buradan da imtiyaz sahibimiz e, Remzi Kırık abimize selamlar olsun. Gökçedere'den selamımız olsun ona da. otuz yedi yılını verdi o da. Ben muhabir olarak, o da imtiyaz sahibi olarak ne yaptık? Gerçekten otuz yedi yılımızı verdik ve hala devam ediyoruz. Bütün bu çalışmalarımız dediğim gibi Haber altmış dokuz dergisi olarak yapıyoruz. Bütün yayınlarımızı Haber altmış dokuz dergisi olarak yayınlıyoruz. Ee, onun için bunun da altını çizmek istedim ben. Ee, hep herkese teşekkür ediyorum Gökçedere'den. Sevgiler, saygılarımı sunuyorum. Ee, Haber altmış Bayburt Haber altmış dokuz dergisi grubumuz var. Şu an dergimizin adına Facebook'ta e, üye olmaya çalışın. Üye olun, haberlerimizi oradan takip edin. E, kesinlikle e, siyaset bizim e, grubumuzda siyaset yoktur. Kültür vardır, tarih vardır. Kısacası Bayburt vardır. Bizde Bayburt vardır. Onun için siyasi şeylere lütfen girmeyelim. E, elimizden geldiğince mesajlarımızla da çalışanlarımıza destek olalım. Bizim için çalışan vardır, çalışmayan vardır. Siyaset bizde yoktur. Teşekkür ediyorum.